Bulut ne yapıyorsun bir tanem?
Waffle'ı bırakacağım.
Aa, Bulut, şimdi sen şöyle biraz daha şöyle gel, ortaya geç anneciğim. Şimdi benim Bulut'a bir sürprizim var. Acaba ne? Çok istediğin Lego olabilir mi? He? Sen ne tahminde bulunuyorsun?
Çiftçi Lego.
Ay arkadaşlar, Bulut benden kepçeli bir Lego istedi. Aradık aradık aradık. Aa, yeni yıla tesadüf geldi. Bakalım neymiş?
Bak ne diyor?
Ne diyor?
Adam varmış.
Adam varmış. Aç bakalım nasıl bir Legoymuş. Küçük küçük arkadaşlar. Bulut'un bunu yapması lazım. Aç bakalım anneciğim. Waffle'la Paris'e ne kadar meraklı.
Girdim. Baba hemen
Ne kadar meraklı bunlar. Aç bakalım anneciğim. Yırt poşeti.
açar mısın?
Yırt yırt yırt. Aferin. Açabildin mi? Yardımcı olmamı ister misin? Paris'le Waffle yardım edecek sana. Evet, dök bakalım. Dök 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 dök. Ay arkadaşlar, böyle adam var.
Kağıtları varmış.
Kağıtları da var. Bunları yapıştıracağız.
İlk önce bunu yapacağız.
Evet, sonra da böyle istediğimiz kadar değiştirebileceğiz. Şekilden şekile girecek bunlar. Hadi bakalım anneciğim, açalım şimdi yapalım. Evet arkadaşlar, biz de Lego'muzu tamamladık. Hem böyle bir işçi makinesi yaptık.
Polis geliyor.
Hem de bir polis arabası yaptık. Getir bakalım polis arabasını anneciğim. Getir bakalım.
Bak şimdi hırsız varmış biraz.
Hırsız mı varmış?
Evet.
Aa!
Ona gitmeli hemen.
Ay gelsin işçi makinesini de kurtarsın. Arkadaşlar bu Lego adam işçi makinesini kontrol ediyor. Aa, bakar mısınız? Nasıl dönüyor Bulut, gel buraya. Gel gel, nasıl gidiyor? Arkadaşlar ay devrildi. Bulut devrildi, çabuk polis arabası. Çabuk polis sirenleriyle beraber geliyor.
Buradan da gelecek.
Evet hadi anneciğim. Arkadaşlar kepçe devrildi. Kumanda ediyordu Lego adam ama şu an kumanda edemiyor. Ay niye gülüyorsun Lego adam? Devrildi kepçe.
Anne sağa dön.
Tamam hadi Bulut, seni bekliyoruz. Hadi anneciğim. Ay kepçe kalkamıyor.
Geliyorum. Buradayım.
Hadi gel. Gel Bulut'um. Çabuk getir polis arabasını, kurtarsın bizi. Hadi. Arkadaşlar şimdi polis arabası geliyor. Kepçeyi kurtaracak. Ay taklalara tahta geliyor. Ay kurtar bir tanem kepçeyi. Kurtar kurtar. Ay evet bir tanem. İşte bu.
Yok.
Nereye gidiyor bir?
Şimdi
Gitmesin o polis arabası. Polis arabasının içinde Lego var mı? Adam var mı? Getir bakalım. Aç bakalım kapısını.
kapısı açılmıyor.
Arkadaşlar nasıl açılmıyor? Aa, bakar mısınız? Polis Legosu da içinde. Polis adam var. Bakalım bir. Polis adamın silahı da var arkadaşlar. Evet şapkası da varmış Bulut. Bizim adamımız da işçi kıyafetleri giymiş. Kepçeyi yönetiyor.
Şimdi sırası.
Evet, şimdi hırsız gelecek. Bulut hırsızları yakalayacak arkadaşlar. Kepçe gidiyor şimdi. Kepçenin evet ucunu kaldıracağız. Buna takacağız bütün şeyleri ve ben gidiyorum Bulut. Bütün odunları toplayıp geleceğim. Evet, şimdi de Lego adam geliyor. Bekle, seni ben kontrol ediyorum. Bulut gel buraya. Hadi.
Dur. Beni bekle.
Ay aman sakın kepçe devrilmesin. Rori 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 rori. Ay polis geliyor Bulut. Geliyor polis, yakalayacak şimdi onları. Sakın kepçeyi devirmeyin çocuklar. Tamam mı? Kepçeyi devirmek yok. Sakın. Tamir mi edecek şimdi onu? Arkadaşlar Lego adam şimdi tamirat yapacak. Kepçemizi tamir edecek. Ay! Ay düştü arkadaşlar.
Anne, hırsız varmış.
Bunu da takın. Taktık. Şimdi bunu da taktığımıza göre hırsız nereye gidiyor? Polis nereye gidiyor? Bulut.
Nereye gidiyor? O evine.
Nereye? Evine mi?
Evet.
Polis evine mi gidecek?
Evet.
Aa! Polisin evi neresiymiş?
Buradan göreceğiz, buradan göreceğiz, göreceksiniz, tamam mı?
Aa, Bulut koş. Lego adam şeyini kaybetmiş. Kontrol makinasını. Nerede kontrol makinası? Artık kepçe hareket etmiyor. Aa, nerede kontrol makinası? Kim aldı onu?
Ben değil.
Nasıl sen değil? Ben görüyorum ama orada. Orada anneciğim.
Çalışıyor bak. Dun, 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 dun.
Çalışıyor mu? Ama nerede bu kontrol? Hani bunun bir şeyi vardı, böyle anteni takıyorduk buraya. Aa, evet, tak antenini anneciğim. Tak antenini. Arkadaşlar şimdi Lego adamın antenini de takacağız buraya.
Hadi geliyor.
Ve artık kepçe hareket edebilecek. Evet. Hadi bakalım. Şimdi biz arkadaşlar bunu neler neler taşıyacağız ya. Evet. Hadi bakalım Lego adam. Şimdi yola çıkma zamanı. Gidiyor arkadaşlar. Lego adam geçti. Artık kepçeyi yönetiyor. Birazdan polis de gelecek. Ve tamamlanacak. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kuzey ve Bulut'la ne yapıyoruz? Camımızı süsleyeceğiz. Onları küçük sürprizler yaptım. Aç bakalım anneciğim.
Vay.
Vay, neymiş bu?
Varım.
Pencereye tırmanan Noel Baba.
Nasıl koyacağız?
Nasıl koyacağız? Gel bakalım. Ay şey düştü. Bunun, ha, buradaymış. Gel. Gel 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 gel. Şimdi arkadaşlar gel, bir tane peteğin üstüne çıkaracağım seni. Çık kırmızı arabaya.
Neden?
Evet. Şimdi peteğin üstüne. Haydi bakalım. Hoppala. Şimdi Bulut peteğe çıkacak. Çık anneciğim hadi. Ayağa kalk. Evet. Şimdi de bunu yapıştıracak. Yapıştır bakalım. İşte bu. Gel bakalım. Ay düştü. Gel. Gel. İyice bastırmamız lazım. Ver Kuzey'im.
Çekeyim bakalım.
Sen bir de güçlü kuvvetli. Sen bir yapıştır bakalım anneciğim. En yukarı. En yukarı.
Ha, evet, tamam.
Yapıştır bakalım en yukarıya. Evet. Bastır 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 bastır. Evet arkadaşlar. Noel babalar gelmeye başladı bile. Şimdi biz bir tane kar tanesi önceden yaptık. Kuzey de ikinci kar tanesini yapacak. Bulut da Noel Baba'nın olduğu yere sprey sıkacak. Hadi bakalım. Hadi anneciğim.
Yılan boya sıkacağım.
Evet. Şimdi Kuzey muhteşem bir kar tanesi yapıyor arkadaşlar. Bence oldu. Çek bakalım.
Dur ben.
Tamam anneciğim. Yeter bir tane. Çek. Ta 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 ta. İşte kar tanesi arkadaşlar. Şimdi Bulut, Noel.
Bunu ben temizleyeyim.
Evet, Noel babaların üstüne değil ama, tamam mı? Bu boşluklara anneciğim, tamam? Hadi bakalım. Sık. Ay. <laughs> Bulut, ay ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Aman Allah'ım, çok güzel oldu. Tamam, yeter. Yeter, yeter, yeter. <laughs> Arkadaşlar bizim evimize kar yağdı. Bakar mısınız? Her yerimiz kar oldu. Bulut, Kuzey kar içindeler. Size inanamıyorum ya. Yerlere bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok güzel oldu. Bulut, iyi ki Noel babalara sıktın anneciğim. Bakar mısın?
Siz olsun diye.
Evet, çok güzel bir süs oldu.
Ama olmamış biraz en üst seviye.
Evet, biraz da buralara sıkalım.
Anne ben de sıkacağım.
Biraz da buralara sıkalım.
Anne.
Wow!
Anne ben de yapacağım.
Nereye sıkacaksın? Yeter, her yere sıktık bir tane. Sonra bunu temizlemesi var. Oraya da sıkalım. Bitsin artık. Ay işte bu. Tamam, ay kapattım kar tanelerimizi.
Oo.
Arkadaşlar yeni yıl geldi, yapacak bir şey yok. O zaman bir dakika şöyle yapalım.
Ver bakalım.
Spreyimiz bitmeden ne yapalım biliyor musunuz çocuklar?
Havaya mı sıkalım?
Hayır. İçeri gidelim ve çam ağacımıza sıkalım. Ne diyorsunuz?
Ben sıkacağım.